Herkese merhaba. Yeni bir yayına hoş geldiniz. Beşiktaş Çaykur Rizespor maçı sonrası hem maçta yaşananları, Beşiktaş futbolcuların performansını, hem hafta sonu oynanacak Galatasaray derbisini hem de transferi konuşacağız Murat Özen'le birlikte. Murat abi hoş geldin.
Hoş bulduk Bahadır. Sen de hoş geldin. Bir gün de olsa senden ayrı kaldığım zaman mutsuz olma, olduğumu hissettim Bahadır. Ee, dedim ki hadi gel Beşiktaş'tan sonra da yorum yapalım.
<laughs>
Ee, Beşiktaş'ı konuşalım dedim. Ee, sen de e, renk kattın YouTube kanalımıza. Ee, tekrar aramıza hoş geldin.
Eyvallah. Eyvallah. Renk kattım diyorsun. Sen siyah beyaz, ben siyah.
Siyah beyaz, siyah beyaz.
Gerçi bizim...
Aynen öyle ya. <laughs> Aynen öyle.
<laughs> Abi sana hemen maçı sorayım. Beşiktaş bu akşam bir sıfır kazandı. E, hafta sonunda oynanacak bir derbi var. Maçı nasıl değerlendiriyorsun?
Valla Bahadır, e, karşılaşma öncesinde biz e, Çaykur Rizespor maçı öncesi özellikle ben e, kadroda ciddi rotasyonların olacağını düşünüyordum. Sergen Hoca'nın Galatasaray derbisini düşünerek e, kadroda değişiklikler yapacağını e, tahmin ediyordum ama e, bu tahmin e, beni yanılttı. Çünkü e, Sergen Hoca e, neredeyse e, ilk on bire yakın bir kadroyla e, Çaykur Rizespor maçına çıktı. E, artık bu tip maçlarda e, skor önemli. Yani oynanan futbolun çok fazla önemi yok çünkü bence tamamen teknik heyet dahil, yani camia olarak e, bizim aklımız e, hafta sonu oynayacağımız Galatasaray derbisindeydi. E, bir sıfır oldu, Beşiktaş'ın oldu. Tabii e, oynanan futbolla ilgili çok fazla söylenecek söz yok. E, çok da fazla e, irdelemenin de bir anlamı olduğunu düşünmüyorum bu tip maçlar için. E, tabii yükselen bir Larin e, performansı var. Allah nazarlardan saklasın. E, gerçekten e, muhteşem oynuyor. Yine bir arka direk ve Larin yine oradaydı. E, Aboubakar'ın kırk beş dakika sonundaki yorgunluğunu Sergen Hoca da fark etti ki e, zaten bunu bas- maç sonu yaptığı açıklamada da belirtti. E, Aboubakar'ı oyundan aldı. E, biz burada aslında ben en çok e, biraz daha böyle Hasic'i daha fazla izleyebilir miyiz diye düşündüm Bahadır. E, çünkü gerçekten Hasic'in e, oynadığı futbolu e, çok beğenen e, siyah beyaz taraftarlardan biriyim. E, ki benim gibi sosyal medyada da inceledim. E, birçok taraftar Hasic'in daha fazla şans bulması gerektiğini, en azından bu tip maçlarda e, Hasic'in e, biraz daha Hasic'in kendini gösterebilmesi e, gerektiğini söylüyorlardı ama Sergen Hoca çok az şans verdi. Tabii hocanın takdiri, hocamızın e, verdiği karara saygı duyuyorum. E, belki Gökhan Töre, Adem'i e, izleyebiliriz diye düşündüm ama e, bu ikisi de olmadı.
Hı hı.
E, belki de çok daha hocanın istediği seviyede hazır durumda değiller. Tabii antrenmanları e, hoca yaptırdığı için e, bu konuda çok fazla yorum yapamıyoruz ama e, normal şartlarda bu tip maçlarda e, forma şansı bulamayan oyuncuları e, biz izlerdik genel olarak. Ama e, Sergen Hoca tıpkı e, lig olduğu gibi e, Ziraat Türkiye Kupası'na da e, ciddi şekilde önem veriyor. Bunu bugün e, sahaya sürdüğü ilk on birden anlayabiliyoruz Bahadır.
Abi ben hemen şunu sormak istiyorum. Şimdi Sergen Hoca maç sonu transferle ilgili de konuştu.
Evet.
Ee, T F F'nin de bugün bir kararı var. Yabancı sayısı on dörtten on altıya çıkartıldı. Sergen Hoca da maç sonu açıklamasında şunları söyledi. Ben okumak istiyorum ki bilmeyenler vardır belki, onlar da e, tekrar öğrenmiş olurlar.
Açıklamaları var.
Sergen Hoca şunu söyledi transferle ilgili. Devre arası ile ilgili raporu yönetime verdim. Tyler Boyd'u içeri alabiliriz. İki oyuncu almak istediğim net bir şekilde söyledim. Benim raporum başkanda duruyor. Şartlar ekonomi uygun olur mu bilemiyorum. Şimdi iki oyuncu diyor burada.
Evet.
Ee, hemen akıllara geliyor. Bu iki oyuncu hangi mevkiye ve konuşulan isimler neler? Bunu e, sana gelen bilgi var mı? Senden öğrenebiliriz ancak.
Ya şöyle, e, öncelikle ben Tyler Boyd kısmından bahsetmek istiyorum. E, Tyler Boyd'un lisansı e, iptal olduktan sonra e, diğerleri gibi, yani Douglas, Mirin ve Lens gibi e, farklı bir sahada antrenmanlara e, çıkmadı. Tyler Boyd sezon başından bu yana e, Beşiktaş takımıyla beraber antrenmanlara katıldı. Sergen Hoca e, bu konuda böyle e, istekte bulundu. E, Tyler Boyd'un da e, bu konudaki e, hassasiyetini e, yönetimde olumlu şekilde karşıladı. Tabii seninle yaptığımız daha önceki yayında hatırlarsan e, Tyler Boyd'un e, kesin olarak Ocak ayında, yani e, bu ay içerisinde lisansının tekrar e, aktif edileceğini, tekrar lisans çıkarılacağını e, YouTube yayınlarımızda devamlı dile getirmiştik. Seninle yaptığımız konuşmada da e, bunu vurgulamıştım.
Hı hı.
Sergen Hoca da bir nevi bizi doğruladı. E, Tyler Boyd'un e, geri döndüğünü düşündüğü, düşünüp de varsayarsak diye bir e, cümle kullandı. E, evet, Tyler Boyd e, çok büyük bir ihtimalle yüzde doksan dokuz e, lisansı tekrar aktif bir şekilde sahalara geri dönecek. En azından takım antrenman yaptığı için e, o konuda e, oyuncuya karşı e, negatif bir düşüncem yok hazır olması açısından. E, hocanın da vermiş olduğu bu karara saygı duyuyoruz. Tabii aslında burada en çok merak edilen e, konulardan biri e, Sergen Hoca iki oyuncu istiyorum dedi. Oyuncu gönderemezsek, Tyler Boyd'un geri döndüğünü düşünürsek on beş yabancı olacak. E, şimdi e, iki oyuncu istiyor hoca.
Evet.
E, bir kişi kim olacak? Lisansı e, yine bir kişinin e, çıkmayacağını görürüz. Sanırım Hasic konusunda e, herhalde çok büyük bir ihtimalle kiralık olması konusunda bir karar çıkabilir Beşiktaş'tan. Adem Ljajic'in e, performansından sonra tabii Adem e, performans açısından antrenmanlarda da istenilen seviyelere çıkamazsa e, büyük bir ihtimalle e, Adem Ljajic'in e, lisansı e, dondurulur diye düşünüyorum ama tabii burada aslında Beşiktaş'ın oyuncu göndermesi de çok önemli.
Hmm.
Yani bakıyoruz Douglas, Mirin, Lens e, Ocak beşte e, ara transfer dönemi başladı ama henüz resmi olarak e, iki oyuncu ile üç oyuncu ile ilgili de E, resmi olarak bir teklif yok. E, tabii ki yönetimin de bizlerin de Beşiktaş camiasında bir önce bu oyunculardan e, en azından e, maaşları konusunda kurtulması. Ama e, şu ana kadar bir teklif yok. E, Sergen Hoca e, forvet istiyor. Bunu da her seferinde dile getirmişti. Aboubakar'ın sakatlanması durumunda, biliyorsun pandemideyiz. E, olası bir virüsü Allah korusun yakalanması durumunda e, Beşiktaş'ın iyi bir forveti yok. E, Larin bugün e, Aboubakar'ın yerine forvet bölgesine geçti ama yine orada etkili olamadı. Daha sonra Güven girdi. Larin tekrar kanada geçti ve e, golünü attı. O yüzden Sergen Hoca'nın önceliği forvet. E, forvet transferi için de Kenan Karaman ve e, Koita ile Beşiktaş ciddi şekilde ilgileniyor. E, iki oyuncu da e, Beşiktaş'ın transfer listesinde. Mandzukic için de e, Erdal Torunoğulları bugün bir internet sitesine e, asist analiz nokta com'a açıklamada bulunmuş. E, şu an mevcut şartlarda mali yapımızda e, mandzukic transferinin çok zor olduğunu e, Erdal Torunoğulları da dile getirmiş. Biz de seninle yaptığımız yayınlarda hep bunu dile getirmiştik.
Evet.
Ve demiştik bu mali şartlarda mandzukic için e, rakamlarını vermemiz, Beşiktaş'ın vermesi çok zor. Ancak e, siyah beyazlı bir iş adamı Beşiktaş'a sahip çıkıp e, bu, bu paranın yarısını ben vereyim, benim hediyem olsun derse belki o zaman işler değişebilir demiştik. E, Erdal Torunoğulları da bir nevi bizi doğrulamış Bahadır. Diğer e, ikinci bölge bence stoper bölgesi. E, hocanın stoper bölgesiyle ilgili e, transfer istediğini ben e, duyuyordum. E, daha önce diğer kanallarda yaptığım e, yayınlarda da bunu söylemiştim. E, Sergen Hoca iyi bir stoper e, bakıyor şu anda. E, normal şartlarda aslında kanat oyuncusu da düşünüyordu ama Larin'in bu performansı e, hocanın fikirlerini değiştirdi. E, benim tahminim, e, aldığım bilgiler Sergen Hoca'nın stoper ve forvet bölgesine iki oyuncu istediği yönünde. Tabii görüşmeler sürüyor. E, önümüzdeki haftalarda Kenan Karaman'la bir görüşme olacak. Koita konusunda Kasımpaşa'nın e, istediği e, rakamlar var. E, Beşiktaş resmi yollu olmasa da nabız yokluyor Koita için. E, Sergen Hoca'nın da Koita'yı çok istediğini biliyorum Bahadır.
Hı hı.
E, hatta sezon başında e, Koita için e, Sergen Hoca olumlu rapor vermiş. E, şu anda mevcut şartlarda baktığımız zaman evet belki e, Koita birçok Beşiktaş taraftarını tatmin etmez ama e, gelen bir forvetin de ben Aboubakar'ı keseceğini düşünmüyorum e, Bahadır. O yüzden alternatif forvet, yedek forvet olarak e, Koita Beşiktaş'ın gündeminde var. E, Kenan Karaman var. Salih Özcan da Beşiktaş'ın gündeminde. E, buna da bir ayrı parantez açalım. Söyleyeceklerimiz bunlar Bahadır. E, Beşiktaş yönetimi transfer çalışmalarına devam ediyor. E, Sergen Hoca'nın dediği gibi rapor e, Başkan Ahmet Nur Çebi ve e, yönetim kurulunda Beşiktaş Kulübü de mali şartları e, doğrultusunda İki transfer, en azından iki transfer yapmak için kolları sıvadı. Bizler de süreci yakından takip ediyoruz. E, orta çizgi nokta com olarak da e, bu süreci yakından takip ediyoruz. Biliyorsun geçtiğimiz günlerde yine e, Konyasporlu stoper için de e, Beşiktaş takas teklifi yaptı ama reddedildi demiştik. E, bugün teknik direktörü e, Beşiktaş'ın takas teklifi yaptığını ve reddettiğini resmi olarak e, açıkladı. E, doğru bildiğimiz her haberi siyah beyaz taraftarlara aktarmaya devam edeceğiz. E, onlar bizlerden ayrılmasın Bahadır.
Murat abi tabii şimdi Rize maçı transfer dedik ama hafta sonunda oynanacak bir derbi var.
Evet.
Ve baktığımız zaman Beşiktaş şu anda lider. Galatasaray'la arasında bir puan fark var. Ee, ve Galatasaray'da çok enteresan bir şekilde dün oynanan Türkiye Kupası maçından sonra Fatih Terim'in çok dikkat çeken açıklamaları var.
Evet.
Yalnız olduğunu söyledi. Ee, Fatih Terim de tecrübeli bir hoca. Derbi öncesi bu açıklamalar denk geldi. Şimdi tüm bunların paralelinde hafta sonu oynanacak maçı nasıl değerlendiriyorsun? Nasıl bir maç bekliyor bizi?
Vallahi Bahadır, Galatasaray camiasının ne yaşadığı, süreci nasıl yönettiği çok fazla bizim umurumuzda değil. Beşiktaş Kulübü, Beşiktaş camiası bu derbiye çıkacak ve sahaya en iyisini vermek için teknik heyeti, futbolcuları en iyisini siyah beyaz taraftarları izletmek için varını yoğunu sahaya koyacaklardır. Bunlar oluyor. Galatasaray'da bir kriz var. Evet, bu kriz derbiye nasıl yansır? Bunu ancak sahada görebiliriz. Biliyorsun bu tip bu tip maçlarda bazen bu tip krizler hırsa dönüşüyor. Daha farklı skorlara dönüşebiliyor ama onların ne yaşadığı bizim çok umurumuzda değil. İster Fatih Terim derbi öncesi takımlar ayrılsın, ister devam etsin, isterse Galatasaray yönetimi istifa etsin. Bu tamamen Galatasaray camiasının problemi. Bizim problemimiz değil. Biz mevcut şartlarda camia olarak iyi bir hava yakaladık. Hocamıza güveniyoruz, yönetime güveniyoruz, futbolcularımıza güveniyoruz. E, camia olarak kenetlendik. İnşallah bu kenetlenmenin sonucunda da Galatasaray derbisinden alacağımız üç puanla şampiyonluk için çok büyük bir adım atmış oluruz Bahadır. Benim bu konudaki görüşlerim bunlar. X bir camianın ne düşündüğü, ne durumda olduğu çok fazla umurumda değil. Önemli olan benim camiamın havasının nasıl olduğu, camiamın durumunun nasıl olduğu. Çok şükür camia olarak da iyi bir hava yakaladık. Herkes birleşti. Sosyal medyaya bakıyorsun, Beşiktaş taraftarı ciddi şekilde Beşiktaş'a karşı yapılan algılara tepki gösteriyorlar. Yönetimin açıklamaları var. Sergen Hoca'nın camiayı bir lider gibi yönetmesi, yaptığı açıklamalar, Başkan Ahmet Nur Çebi'nin futbolcular üzerindeki etkisi, çünkü primler yatıyor, maaşlar yatıyor. Bunlar gerçekten futbolcular için çok önemli. Hep bunlar hepsi bir arada olduğu zaman camia güzel bir hava yakaladı. Umarım bu havamız bozulmaz. Galatasaray derbisinden de üç puanla döneriz.
Ben biliyorsun derbilerle veya herhangi bir maçla ilgili skor tahmini çok fazla yapmıyorum. bir sıfır olsun Beşiktaş'ın olsun. Umarım kazanan taraf Beşiktaş olur. E, tek temennim e, bu derbi öncesi bu oldu Bahadır.
Abi çok teşekkür ediyorum değerli yorumların için.
Ben teşekkür ederim. Valla seninle program yapmaktan keyif alıyorum. Kendimi daha rahat hissediyorum. E, tek konuşma bazen yoruyor insan ama en azından karşımda sen olduğun zaman e, çok daha keyifli program oluyor.
Eyvallah.
Emeğine sağlık Bahadır. E, bizleri takip eden siyah beyaz taraftarların kanalımıza abone olmasını, bu videoyu daha fazla paylaşmalarını rica ediyoruz. Beğeniler çok önemli. Ne kadar çok beğeni yaparsak, ne kadar çok abone, ne kadar çok paylaşım yaparsak e, sesimiz o kadar yükselir. Çünkü biliyorsunuz medyada bir algı var. Beşiktaş haberleri çok fazla okunmaz. Beşiktaş yorumcuları çok fazla dinlenmez algısı e, sosyal medya dahil her yerde var ama hiç öyle değil. Attığımız her video e, yaklaşık on bine yakın izleniyor çok kısa bir sürede. Bu da e, siyah beyazlı e, camianın, en azından siyah beyazlı e, taraftarların, Beşiktaş'ın e, konuşulduğu her alanda e, ne kadar etkili olduğunun göstergesidir. E, herkese teşekkür ediyorum desteğinden dolayı. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.